Kim radyo anlaşılmadı?
Samsun'da kırsal mahallede yaşayan bir vatandaş evine hobi amaçlı kurduğu telsiz istasyonuyla yüz seksen ülke ile haberleşiyor.
O Fransa. Evet, Fox dört, Foxtrot dört, Whiskey, Bravo Radyo. Telsizciliğe e, bu işe merakım bin dokuz yüz seksen yedi yılında halk bantı cihazla başladı. Telsizle başladı.
Samsun Radyo Amatörleri Hava ve Doğa Sporları Derneği Başkanı İlyas Çetin, Canik ilçesi Üçpınar Mahallesi'ndeki evinde hobi amaçlı telsiz istasyonu kurdu.
seksen yedide başlamış olduk. doksan dört yılında amatör telsizle başladık. Hala iki bin beş, iki bin yirmi beş yılı bu işe devam ediyorum. Yani bu işin gönüllü askerleriyiz. Uzaklık mesafesi kullanmış olduğumuz bu cihazlarda mesafe sınırsız.
bin dokuz yüz seksen yedi yılında başlayan telsiz hobisini günümüze kadar devam ettiren İlyas Çetin, evinde kurduğu telsiz istasyonu ile yakın ve uzak fark etmeksizin herkesle haberleşiyor.
Dünyanın her tarafına sinyal gönderebiliyorsun. Haberleşme yapabiliyorsun. Ee, mesela bununla, e, e, farklı farklı modlarda diyelim yani. Mesela diyelim F M, I M, e, işte başka modlar, bi-, bilinen modlar bunlar. Onun haricinde gönderme, e, modları var. Onlarla beraber çok uzaklara sinyal göndere, sinyal derken, e, iletişim kurabiliyorsun çok uzaklarla.